Gecedir. Şu an bütün fıskiyeler daha gür sesle konuşur. Benim ruhum da bir fıskiyedir. Gecedir. Ancak şimdi sevenlerin bütün türküleri coşar. Benim ruhum da bir sevenin türküsüdür. İçimde dindirilmemiş, dindirilmez bir şey var. Bu sesini yükseltmek istiyor. İçimde bir sevme isteği var ki aşkın dilini konuşuyor. Ben ışığım. Keşke gece olsaydım. Ama ışıkla çevrili olmak benim yalnızlığımdır. Ah, gece ve karanlık olsam. Işığın memelerini emmek isterdim. Küçük parlak yıldızlar ve üstümüzdeki ateş böcekleri, sizi de kutsamak ve ışık armağanınızdan bir yudum alıp mutlu olmak isterdim. Fakat ben kendi ışığımın içinde yaşarım ve kendimden çıkan alevleri kendim içerim. Ben almaktaki mutluluğu bilmem ve çoğunda çalmanın almaktan daha hayırlı olduğunu düşünürüm. Benim fakirliğim odur ki elim armağan vermekten uslanmaz. Bekleyen gözlerin ve özlemin aydınlık gecelerini görmek benim kıskançlığımdır. Ah bütün armağan verenlerin bahtsızlığı, ah güneşimin kararması, ah istemek tutkusu, ah tokluk içinde açlık, bunlar benden alırlar. Ama ruhlarına da dokunmuyor muyum? Vermekle almak arasında bir uçurum vardır ve en küçük çukura bile en sonunda köprü kurulur. Güzelliğimden bir açlık doğuyor. Aydınlattıklarımdan acı vermek ve armağan ettiklerimden çalmak istiyorum. Kötülük yapmaya o kadar susadım ki. Elime doğru bir el uzandığı zaman geriye çekilmek, düşerken yavaşlayan bir şelale gibi gecikmek. Kötülük yapmaya böyle susuyorum. Benim zenginliğim böyle bir intikam düşünüyor. Benim yalnızlığımdan böyle bir hile kaynıyor. Armağan vermekten duyduğum mutluluk, armağan verirken öldü. Erdemim kendi cömertliğinden bezdi. Boyuna armağan veren, utancı kaybetmek tehlikesiyle karşı karşıyadır. Sürekli dağıtanın eli ve kalbi dağıtma yüzünden nasırlaşır. Gözüm dilencilerin utancı karşısında yerinden fırlamıyor artık. Elim dolu ellerin titremesine kayıtsız artık. Gözüme yaş ve kalbime keder nereden geldi? Ah bütün bu armağan verenlerin yalnızlığı. Ah bütün bu parlayanların suskunluğu.
Boş uzayda birçok güneş dönüyor. Onlar bütün karanlıklara ışıkla seslenirler. Ama bana karşı susarlar. Ah, ışığın parlayan şeylere karşı düşmanlığı şudur ki yoluna insafsızca devam eder. Parlayan şeylere gönülden bezgin, güneşlere karşı soğuk, her güneş böyle döner. Güneşler yörüngelerinde bir fırtına gibi uçar. Onların çevrimi böyledir. Sarsılmaz iradelerinin peşine gider. Onların soğukluğu budur. Ah karanlıklar, geceler, o parlayan şeylerden sıcaklığı yayan sizsiniz. Işığın memelerinden sütü ve serinletici iksiri emen sizsiniz. Ah etrafım buz gibi, elim buz içinde yanıyor. Ah içimde sizin susuzluğunuza karşı bir susuzluk var. Gecedir. Ne yazık ki ben ışık olmaya, gecelerin susuzluğunu çekmeye ve yalnız olmaya mecburum. Gecedir. Arzum bir pınar gibi içimde kaynıyor. Konuşmak istiyorum. Gecedir. Şimdi bütün fıskiyeler daha gür konuşur. Benim ruhum da bir fıskiyedir. Gecedir. Ancak şimdi bütün sevenlerin şarkıları uyanır. Benim ruhum da bir sevenin şarkısıdır.